Herkese merhabalar dostlar. Mahe kanalına, Mahe ailesine hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayarak nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Ve buradan nasıl karlar elde edilecek onu göstereceğim. Detaylarını videonun içerisinde tamamen anlatacağım. İsteyen oyuna girip bakabilir, isteyen hiç bakmayabilir. Bu oyunu telefonda da oynayabiliyorsunuz, bilgisayar üstünde de oynayabiliyorsunuz. Az önce ben telefondan kontrol ettim. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında nasıl olduğunu da göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Videonun hemen detaylarına geçeceğim ama ondan önce kanalımıza abone olup bizlere destekte bulunmayı unutmayın dostlar. Telegram kanalımıza ve sohbet grubumuza da katılmayı unutmayın. Dünkü YouTube çekilişimizi kazanan arkadaşımız da belli oldu. Eğer bu videoyu izliyorsa gelip kazandığı ödülü alabilir. O zaman hadi hemen videomuza geçelim. Dostlar, sizlere tanıtacağım oyunun kendi kripto para birimi Crypto Royale. Şu an CoinMarketCap'te listeli olan bir token. Fiyatı bu şekilde. Burada kazandığımız tokenleri direkt zaten kendimiz çekebileceğiz. Anlık çekimler mevcut. Hiç merak etmeyin. Harmony ağında ve burada Polygon ve Avax'ta mevcut. Buradan swap işlemlerini yapıp kendi borsalarımıza aktarabileceğiz. Zaten listeli olduğu yerleri de böyle görebiliyorsunuz. Bunların detaylarını zaten birazdan geçeceğim. Crypto Royale oyunu çok basit arkadaşlar. Burada girişte zaten gördüğünüz gibi kendi Royal tokenini gösteriyor. Skinler burada oyun içindeki ekipmanları gösteriyor. Burada mevcut olan bir kısım daha wallet kısmı. Burada transactions yani gönderimlerinizi, burada ayarlarınızı ve cüzdanınızı görebiliyorsunuz. Ve burada da oyun oynama yerleri mevcut. Wallet kısmında gördüğünüz gibi ben sadece bir iki dakikalık oyun oynadım ve buradan 2 adet, 1.9 adet daha doğrusu coin çektim direkt hesabıma ve hesabıma yansıdı. Şu şekilde de gösterebilirim. 2.1 adet yansımış daha doğrusu. Ben burada çekmiştim. Şu anda da 1.9 adet daha mevcut. Burada Wallet'ta Transactions kısmına gelirsek zaten çekimlerimizi bu şekilde göreceğiz dostlar. Token topladıkça tokenlerimiz minimum 1 adete ulaşınca direkt çekiyoruz. Bu kadar basit aslında. Ne yapacağız peki geldiğimizde? Burada Play Now butonu var. Telefonda oynayacaklar için de geçerli. Play Now butonunda Ranked kısmı var. Ranked'da daha çok coin veriyor. Mesela Ranked'a tıklıyorsunuz. Hesap böyle açılıyor önünüze. Açıldıktan sonra buradaki Play butonuna tıklıyorsunuz ve oyun önünüze açılıyor. Oyunun açılmasını bekliyorsunuz ve burada insanlarla yarışıyorsunuz. Bakın şu şekilde insanlarla yarışıyorsunuz. Öldüm tabii ben. Burada kazandığınız zaman buradaki birinciye 20 royal verme şansı veriyor. Buradaki arkadaşlar oyunlarını oynayacaklar. Şimdi zaten onu da göstereceğim. Oyun bittikten sonra uzatmak istemiyorum daha doğrusu videoyu. Mesela oyun şu an bitti gördüğünüz gibi ve burada çark çevriliyor. Eğer buradaki Renklerden birini tutturursa burada puan veriyor. 0.4 Royal oldu gördüğünüz gibi. Ve bu puanlarla birlikte buradan ödüller kazanılıyor. Ben tekrar şöyle geleyim. Oyun sesi geçmesin önümüze. Şimdi dediğim gibi burada basitçe oyun oynayacaksınız ve minimum dediğim gibi bir adet token'e ulaştığınızda çekeceksiniz. Bu da çok kolay zaten. Şu an Wallet'a giriyorum. Çekelim isterseniz kendi tokenlerimizi. Elimde ben az önce bir iki dakika oynayayım dedim ve 2 adet topladım. Hemen withdraw diyorum. Bu withdraw dedikten sonra benden Avalanche veya Polygon veya Harmony ağında istiyor. Ben AVAX'ı seçiyorum. Çünkü fee ücreti 0 neredeyse. Next step butonuna tıkladığımda çekiyorum hepsini. Bütün royallerimi çekmek istediğimi belirtiyorum. Adres kısmına kendi adresimi gireceğim. Adresimi aldım ve withdraw adresi butonuna yapıştırıp withdraw butonuna tıklayıp ben robot değilim diyorum. Çekim işlemlerinde eğer hata verirse burada şey yazacaktır. MetaMask'inizi bağlayın der. Sıfırdan bir MetaMask hesabı açın, oraya bağlayın çünkü güvenilirliğiniz her zaman önemli. Daha sonra tekrar withdraw deyin ve kendi MetaMask cüzdan adresinizi Avalanche ağında bulduğunuz adresi alacaksınız. Direkt next step deyip buraya yapıştırıp bütün parayı oraya göndereceksiniz. Bu kadar basit işlemler. Bakın gönderildi. Gönderimizi bu şekilde yaptık. Aslında ben 2-3 dakika oynadım ve toplamda 3 adet 4 adet coin çektim. Yani şu an size söyleyeceğim şey günde 1-2 saat oynayarak buradan günlük 100 adet veya 50 adet diyelim, 50-100 adet toplayarak buradan aylık 20 dolar 30 dolar para kaldırabilirsiniz. Ama bunu aylığa çarpmanız gerekiyor kesinlikle. Çünkü tokenin şu an kendi fiyatını görüyorsunuz. 0.0068, yani burada şöyle söyleyeyim. Günlük 100 adet alırsanız aylık 3000 adet toplamış olursunuz ve şöyle gördüğünüz gibi 20 dolara tekabül eder. Ha derseniz ki ben daha çok oynayacağım. Günde 1-2 saat oynayacağım, 3 saat oynayacağım. Aylık ben 10.000 adet toplarım diyorsanız da zaten bu şekilde aylık 60-70 dolar para alırsınız. Bu da pasif kazancınız olur. Çok güzel bir kazanç elde edersiniz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii coin'in değeri eskiden 0.18'miş. Yani o zamanki fiyatıyla eğer oyunu oynamış olursak çok daha fazla kazançlar elde edebilirdik. Tabii token tekrardan yükselebilir. Çok yeni bir token. Buradan güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşündüm. Sizler de burada oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Ben tekrar bir oyun oynayacağım. Burada sesi de kısarım. Sizler de daha iyi anlarsınız oyunu.
Bu şekilde artıya geçtim gördüğünüz gibi ve çark çevrildi. Beyaz gelir mi? Şansa gelmedi. Eğer gelseydi 20 adet Royal'i alacaktım. Bu şekilde topladım puanları. Ve şu an 0.9 adet daha tokenim mevcut oldu. Yani gördüğünüz gibi basit bir oyun. Eğer oyunu kavrarsanız çok güzel kazançlar elde edebileceğinizi düşündüm. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şu an bakıyorum ve 5 dakika önce zaten az önce çektiğim Royal tokenlerim hesabıma tanımlanmış bulunmakta. Bunun bir ref kazancı yok. Bunu belirteyim şimdiden dostlar. Sadece gireceksiniz ve oyun oynayacaksınız. MetaMask cüzdanınızı bağlayacaksınız ama sıfırdan bir MetaMask hesabı açarsanız çok daha iyi olur sizler için de. Böyle oyun oynayarak para kazanmaya çalışacağız. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir yorum ve bir beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.